Senin hastaların bekliyor.
Recep nerede? Recep çıkacağım.
Ya şimdi şey
Bir şey oldu mu? Geç lan yürü. Geç.
Yavaş başkan şey yapma. Tahrik etme şimdi buraya da
Polis.
Lan polisin bunu mu anlıyor? Ses
Abi sen misin?
Ses bombası kim atıyor?
Hemen çağır polisi çağır.
Al da gel ya polisi, al da gel lan.
Başkan gel. Torpil atıyor.
Onlar mı atıyor hacı?
He. Sür sür.
Şerefsiz geçin aşağı.
Şerefsizlere sür. Onlar atıyor ya, onlar atıyor. Sür pezevenk. Çok güzel, çok sür. Sür sür.
Alma içeri kimseyi.
Sür.
Alma kimseyi alma.
Yazık polis. Sür. Vur sür şerefsizlere.
Terbiyesizler.
Polis yazık oldu.
Polisin ne suçu var şimdi?
Gel buraya.
Tabii yazık.
Ya al da gel.
Polis al da gel ya.
Gel lan.
Polis diyorsunuz siz.
Mehmet oluyor, Mehmet
İçeri alma oluyor. Alma içeri.
İn aşağı, in aşağı.
Gelenler kapat gelmeselerdi.
Aha araba
Allah Allah'ın belaları şuna bak.
Atma diyor bak, atma diyor.
Bak ya, bak şuna bak ya, şuna bak ya, bak şuna bak ya. Bak ya, bak ya, bak.
Bak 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 aldı götürüyor, ne yapacak onu? Fırlatacak.
Bak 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 bak.
Fena Cam kenarında durmayın isterseniz.
Ya o taş
Onlar o. Şuna bak ya, şuna bak.
Bir iğne yaptım ne olmuş burada lan? Bir iğne yaptım ne olmuş burada lan?
Güya Türk bayrağına saldırıyor olacak ha yaptı işte ha.
Provokasyon yapıyor. Şerefsiz.
Tüm terörist bunlar işte. Tüm terörist bunlar işte.
Niye? Yok anne burada daha heyecanlı.
He lan. Yukarı çıkalım. Polis var çatıda ya.
Yukarıda mı? Çatıya bir şey gelmiyor.
Vallahi diyor vallahi.
Baba bizim
Hakan abi, Hakan abi bak lan.
Hala
Hakan abi şuna bak.
Baba
Yok ya Hakan.
Sen ne yapıyorsun? Dur lan. Ne yapıyorsun?
Gel ya gel.
Şey mi, polis mi sıkıyor şey?
Evet hocam. Onlar torpil atıyor. Torpil atıyorlar.
Şey, sıktı şey mi?
Akalemi gidiyor lan.
Lan.
Hakan abi nereye gidiyor?
Şunlar al hele ya.
Şa!
Lan fazla gitme oğlum.
Birbirlerine dalıyor.
Tamam şunlar alak.
Bak hala Recep!
Durun dur.
Senin belanı vermesin. Bak hala şu kıza.
Hakan abi gel.
Oğlum o şey neydi?